Kenara çek bakalım ne yapıyor bu çocuk.
Abi raday vay ileyde.
Neden böyle bir şey yapıyorsun?
Aa, paya kazanıyorum.
E ileride radar yok ki.
Bilmiyorlar ki.
Hemşerim buraya araba park etmek yasak. Çek arabanı, yazarım cezayı.
Yazarsan yaz.
Camlarda da film var bak, ona da yazıyorum.
Tamam yaz.
Yalnız işini doğru yap. Dikkatli bakarsan abart egzoz da var.
E tamam, ona da yazıyorum.
Yazmazsan polis değilsin.
Manyak mısın oğlum sen?
Yo. Aha dolmuş geldi, ben kaçıyorum.
Nereye gidiyorsun?
İşe gidiyorum. E araba? Araba benim değil ki.
Aydan borcun duruyor koçum.
Gereksiz sinir yapıyorsun be Necmi abi. Bu hafta tek maça kaldım. Chelsea Liverpool maçı berabere bitsin, sana borcum yok.
Oğlum sen hasta mısın? Benim akşama kadar anamdan emdiğim süt burnumdan geliyor. Haberin var mı senin? Maç diyor bir de.
<laughs> Tamam dur kızma. Bir de YouTuber'lık işine girdim bak, yeni şarkım var. Klip çekeceğiz, dinle.
Lan bırak.
YouTuber'ım ne yapayım? Yeni yedim almayayım. O kadar da mal mıyım? Huyum böyle, ne yapayım?
Ne biçim karpuz sattın lan bana? Beyaz çıktı hepücü. Memlekete bile bir karpuz geldi mi abi? Beyaz çıkarsa memleketi terk ederim. Kimdi o beyaz diyen bir gelsin yanıma hele. Beyaz değil abim bu. Yok beyaz değil. Değil abim, beyaz mı bu? Bal gibi kavunlar geldi. Bal bunlar, bal.
Efendim sıradaki haberimiz Adana'dan. Son günlerde bölgemize yönelik füze söylentileri gündemdeyken Adana'dan gelen bu füze mangal görüntüsü sosyal medyada büyük ilgi gördü.
Efendim bu ilginç mangalın hikayesi nedir?
Bacım ha şöyle, bu füze Körfez Savaşı'nda düştüydü. Biz de aldık mangal eyledik.
Neden dersen bacım, hem taş gibi sağlam hem de sıcağı güzeleyin tutuyor. Değişeni falan da yoktur ha, orijinaldir.